Herkese merhaba. Bugün karşınıza multitool'lardan anahtarlık tipi çakılara, katlanır maket bıçağı, normal bıçaktan bushcraft bıçağına kadar tam altı farklı ürünle karşınıza çıkıyorum. Bu ürünlerin tamamı bana VIP-TEC firması tarafından gönderildi. VIP-TEC firması elli yılını devirmiş köklü bir Türk markası. Şimdiye kadar özellikle maket bıçağı üretiyorlardı. Belki almışsınızdır maket bıçaklarını. Artık multitool ve bushcraft dünyasına da hızlı bir şekilde giriş yapıyorlar. Ürünleri teker teker inceleyeceğiz. İddialı ürünler var gerçekten. Videonun ilerleyen dakikalarında sizlere küçük bir sürprizim olacak. Şimdiden söyleyeyim. Hadi gelin lafı uzatmadan incelemeye hep beraber geçelim. on üç parçalık multitool'dan başlayalım. Bu şekilde kabartmalı ambalajlara blister denir. Blisterlı diye geçer. Normalde kabarcık anlamındadır. İlanlarda falan da görürsünüz yani. Blisterlı bir ambalajla geliyor. Kısaca. Victorinox'un klasik modern versiyonunu anımsatıyor. yüz on dokuz gram, yüz yirmi gram diyebiliriz. dokuz santimlik bir boyu var. Avucuma şöyle oturuyor. Bıçaktan başlayalım. Şu bıçak elle açılmıyor. Şöyle açıyorsunuz kendiniz. Kendi şurada bir ittirmesi var. Yardımcı oluyor açarken ama tek elle açılmıyor. Bakın şöyle açıldıktan sonra güzel bir drop point bir bıçak geliyor arkadaşlar. Bakın gayet hoş bir bıçak geliyor elimize. Bu şekilde tam bir kilitlenme mekanizması var burada. Şu anda kilitlenmiş durumda. Bakın bu şekilde kilitlendi. Şurada iki tane pin var. Bakın şurada bir kilit işareti var. Bunları bu şekilde çektiğiniz zaman burası artık serbest kalıyor. Katlanabiliyor. Şöyle şu şekilde kapanıyor. Sonra burada bir, bir küçük metre var. Sıfırdan dörde kadar burada da inç olarak verilmiş. bir inçe kadar ölçü var arkadaşlar. Arka tarafı da törpü. Bakın şöyle E olarak biraz daha orta bir E olarak duruyor. Şu tarafında da bir düz tornavida yapmışlar. Biraz inceliyor buraya doğru. Bakın şöyle. Kalınlık güzel. Fena değil. Tüm ürünler dört yüz yirmi çelik bu arada. Bu da eğer sertliğini merak ederseniz elli elli altı H R C sertliğinde ürünler. Ölçüyü atlamadan. Şu ölçü gerçekten güzel olmuş. Sevdim. Çünkü her üründe yok bu ölçü. Ama ölçü de sıfır buradan başlasaydı daha güzel olurdu sanki. Onun haricinde güzel bir ayrıntı. Şurada bakın şöyle açılıyor. Burada bir punch gelmiş. Diğer multitool'lardan bildiğimiz şöyle delikli deri dikmek için bir e, ayrıntı gelmiş. Gerçekten çok işe yarayan e, bir araç punch. Bu da aynı şekilde kilitlenmesi de güzel. Bakın şöyle kapattık. Bunlara ulaşım buradan kolay. Zorlanmıyorsunuz. Direkt açıyorsunuz. Burada yine bir combo tool yapılmış. Burası konserve açacağı. Bu kısımda şişe açacağı şeklinde düşünülmüş. Bu kısımda bizim bildiğimiz tel sıyıracağı ama burası bakın şöyle oyularak özelleştirilmiş tel sıyıracağı için güzel bir ayrıntı olmuş. Bu uç tarafı da bakın şöyle yine düz tornavida olmuş. Hepsi kilitleniyor bu arada. Şöyle devam ediyoruz. Şu şekilde Tırtıklı bir bıçak çıktı. Halat gibi şeyleri kesmede gayet başarılı oluyor bu tırtıklı bıçaklar. Şöyle devam ediyoruz. Bir tane testeremiz var. Yine diğer multitool'larda gördüğümüz ağız yapısı, çapraz piramit dişler gördüğünüz gibi. Şöyle güzel bir testere ve burada bir makasımız var. Şöyle makas yine şurada gelince tam olarak işlevini yapıyor oluyor. Şuradaki yay vasıtasıyla görüyorsunuz. Yaylı bir makas var. Çok güzel bir kompakt bir tool olmuş gerçekten. Şöyle bakın. Gayet başarılı. Burada bir böyle bir klips buraya takılmış. İsterseniz çıkartabiliyorsunuz. Vida var. Ve güzel bir ayrıntı. Bakın o da şu arka kısımda şuraya yıldız tornavida koymuşlar. Şu da şöyle çıkıyor. Güzel bir yıldız tornavida var. Şu kısmı da şişe açacağı olarak kullanılabilir. Side lock yapısıyla birlikte bu şekilde kilitleniyor. Güzel bir multitool, güzel görünüş, drop point bir bıçak var. Bıçağı ekstra hoşuma gitti. Bu ürün fiyatlarını şu anda görüyorsunuz ekranda. Benim bulduğum fiyatlar bunlar. Ürünlerin hepsi bu şekilde internette satılıyor. Değişik bir ürüne geçiyoruz. Yedek bıçaklarıyla geliyor. Şunlar yedek bıçakları. Şu şekilde. Oh. Çok sivri ve dikkat edilerek kullanılması gereken bir ürün bu. Kapalı hali bu şekilde. yüz seksen bir gram. İki tane gördüğünüz gibi iki tane bıçak var ama bir tanesi değiştirilebilir. Maket bıçağı. Bakın şöyle ucu. Şurada mandal var. Bu mandal sayesinde bu çıkıyor. Bunları mutlaka görmüşsünüzdür zaten. Çift taraflı, bir tarafı körelince diğer tarafını şöyle takıp devam ediyorsunuz. Bunun, bunun güzelliği de bu. Şu şekilde mandalı tutuyor. Bakın şöyle bir elinizde maket bıçağı oluyor. Şimdi maket bıçağı zaten bütün sektörlerde kullanılan bir alet. Böyle kapanıyor. Maket bıçağının yanına bir de bıçak koymuşlar. Yine aynı şekilde şu kilide basarak açılıyor mandalı. Bu bıçak da keserken muhtemelen bir şeyleri zorlamak ihtiyacı duyulduğundan o işlevi görecek muhtemelen. Çünkü maket bıçağıyla kalın bir şey kesemezsiniz. Maket bıçağıyla anca zorlayamazsınız da, yani çok ince olan şeyleri kesebilirsiniz. Kağıt gibi, karton gibi. Ama bıçakla güç de verebilirsiniz. Muhtemelen ondan dolayı böyle bir ürün düşünülmüş. Gayet sağlam duruyor. Şöyle bakın. Yani şu bıçak kalınlığı olsun, yapısı olsun. Clip point bir yapısı var. Şöyle kesik uçlu bir yapı, clip point deniyor. Gayet sağlam duruyor. Böyle bir ürün. Bu ürünün de fiyatlarını görüyorsunuz şu anda. İnternetten satın alabiliyorsunuz. Evet, en favori ürüne geçiyoruz şu anda. Benim gözümde yirmi parçalı deniyor. Paslanmaz çelik, kelebek şeklinde açılış ve spring loaded pliers, yaylı pense demiş arkadaşlar. Penseli bir ürün gördüğünüz gibi. Şöyle açılıyor.
Üründe şu pense tarafında yay var. Diğer ürünlerin hiçbirinde Leatherman olsun, Victorinox olsun böyle bir yayla karşılaşmamıştım ben. Şunun içine bir yay koymuşlar. E, güzel de olmuş açıkçası. Tabi olmazsa olmaz demir tellerine bir inceleme yapalım. Bütün multitool'ları yaptığım. Bakın şurada kesmek için şu alt bölmeye getiriyorsunuz. Rahat bir şekilde kesti. Herhangi bir deformasyona da uğramadı. Başarılı. Şöyle bakın şöyle kapatıyoruz penseyi. Burada tek elle açılabilen, şöyle tek elle açılabilen bir tane bıçak karşılıyor. Şurada biraz zorlanıyor ama şuraya kadar tek elle, tek parmakla rahat açılıyor. Bundan sonra sanki biraz destek gerekiyor. Kullanıldıkça bu kısım kolayca açılır diye düşünüyorum. Bakın şöyle heybetli bir bıçak karşılıyor sizi. sekiz santim boyunda bir bıçak karşılıyor. Normalde multitool'da on buçuk santim. Bakın şöyle elinize bir tane şöyle iyi bir bıçak geliyor. Bu da aynı şekilde yine burada side lock mekanizmasıyla, bakın şurada mekanizmayı görüyorsunuz. Bununla kilitlenebiliyor. Bunu aynı şekilde bastırıp bunu kapatıyoruz. Bu kısımda bıçak var. Şu hemen diğer kısımda testere açılıyor. Yine aynı şekilde şöyle destekle. Burada da sekiz santim uzunluğunda bir testere açılıyor. Çapraz ve piramit dişler gördüğünüz gibi. Bu da aynı şekilde kilitleniyor. Bunu da kapatıyoruz. Şimdi yan tarafta daha küçük olan aletler var. Bakın şöyle. Bu aletleri yan tarafa şuraya koymuşlar. Şuna bakmak gerekirse burada yine daha önceki multitool'la karşılaştığımız bu on üç fonksiyonlu olan arka tarafı törpü olan bir düz tornavida uç var. Burada yine aynı şekilde santim ve inç olarak ölçü verilmiş. Bu da kilitleniyor. Şurada yine çift mekanizma var. Bu çift mekanizmayı şöyle aşağı indirdiğimizde bu şekilde bu da kapanıyor. Ondan sonra şu geliyor arkadaşlar. Bu güzel bir paket açacağı olmuş. İnce düşünülmüş. Çünkü paketleri açarken daha derine gitmesin mantığıyla yapılmış bir paket açacağı. Güzel. Burada yine punch var. Yine delikli punch gelmiş. Bu da kilitleniyor aynı şekilde. Benim çok sevdiğim aletlerden bir tanesi. Burada yine combo tool konulmuş. Bir önceki küçük alette konulduğu gibi. Konserve açacağı, şişe açacağı. Burada da bir kablo sıyıracağı var. Ucu da düz tornavida olarak düşünülmüş. Yani şurada bir, iki, üç, dört tane alet var. Daha doğrusu fonksiyon var diyelim. dört fonksiyon var bir alette. Bir de tırtıklı bıçak konulmuş. Bir tarafı düz, bir tarafı şöyle eğimli, ağızlı. Halatları keserken gayet işe yarıyor tırtıklı bıçaklar. Ve şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Makas nerede dediniz belki de. Şimdi size makas göstereceğim. Bakın şimdi şurada şöyle şu çıkıyor. Şöyle. Bunu ittiriyorsunuz ve buradan Büyük bir makas geliyor. Şöyle kapatalım şurayı. Şöyle bu kısımda makas gelmiş oldu. Ve elinizde büyük bir makas oldu. Bakın şöyle gül budama makası gibi böyle güllerinizi falan budayabileceğiniz, sadece büyük değil, büyüklüğünün hakkını veren güçlü bir makas var. Bakın şöyle bir tane havlu getireyim ben. Havluyu çok rahat kesiyor. Şöyle çift yapalım. Hiç zorlamadan şöyle çift bir şekilde kesebiliyor. Hatta size şunu göstereyim. Bakın şöyle eski bir kemer getirdim. Deri kemer. Bunu kesmesini göstereceğim. Şu kalınlığa bakar mısınız? Bakın çok rahat bir şekilde kesiyor. Makasa bayıldım yani. Makasın büyüklüğüne bayıldım gerçekten. Çok güzel. Şöyle kapatıyorsunuz. Biraz daha böyle büyük multitool sevenler için. Ağırlığı iki yüz kırk gram. Şurada bir tane çakmak taşı var. Bununla da ateş çıkartıyorsunuz. Bu şekilde bir yeri var bunun da. Ürün yine dört yüz yirmi çelik, paslanmaz çelikten üretilmiş. Bir de burada bakın şu kısımda iç kısmı açınca ulaşabileceğiniz bir yıldız tornavida var. Şurada. Bakın şu yine Phillips bir ve iki ayarında bir tornavida var. Bu da kilitlenebiliyor. Tüm aletler kilitleniyor. Şu şekilde mandalı var. Burada bir de isteyenler için ekstra bakın şu küçük bir tane. Buna bir şey takmak isteyenler için böyle bir şey düşünülmüş. Bakın şöyle bunu aynı şekilde bir yere böyle takabilirsiniz isterseniz. Burada yine arkada bir klips var. Güzel bir ürün. Bu tarz ürünü ilk defa inceliyorum, böyle büyük makaslı. Gayet güzel. Ve arkadaşlar geldik bushcraft bıçağına. Kabzayla geliyor VIP-TEC'in ürünü. Bakın şöyle kabzaya tam oturuyor bıçak. Ses geldi, kapandı. Tam olarak oturuyor. Çok keskin gerçekten. Bıçağın ağırlığı yüz sekiz gram kabzayla birlikte. Kabzasız yetmiş yedi gram. yetmiş yedi gram gerçekten hafif bir ağırlık. Onu da söyleyeyim yani. Skandi e, ağız yapısında. Bakın şöyle. Bir yerden hatırlıyorsunuz, bir yerden gördüğünüz bu bıçağı. Bakın şöyle göstereyim. Kalınlık e, bir nokta dokuz iki milimetre civarında şu kalınlık. İş bıçağı diye geçiyor arkadaşlar bunlar. Ee, İskandinav ülkelerinde çok popüler, meşhur. Oradan gelen bir ağız yapısı. Skandi ağız diye geçiyor aynı zamanda. Şuradan başlıyor. Ee, ağız şuraya kadar iniyor. Tabii bunda bir teknik bir ayrıntı var. Tam burada ucunda mikro ağız daha var bunların. Bakın şu parlıyor.
Burada mikro ağzı görüyorsunuz. Bu da aynı şekilde aslında buradan gelen ucun çok çok incelmemesini sağlıyor. Çok teknik bir detay, fark edilmez kullanırken. Bu arada o mikro ayrıntı bıçağın normalden ağzının biraz daha açı biraz daha dik olduğu için daha uzun dayanımını sağlıyor. Kötü bir şey değil, tam tersine iyi bir şey. Gördüğünüz gibi üstünde Mora yazıyor. Made in Sweden, Stainless Steel, paslanmaz çelik, İsveç üretimi bıçağımız. Şimdi bakın şurada VIP-TEC yazıyor. Altta Made in Sweden gördüğünüz gibi. Altında arkadaşlar, yırtmadan açabilirsem eğer. Bakın burada ne var? Made in Sweden ve bu bıçaklar Morakniv'e yaptırılmış firma tarafından. Yani burada Morakniv firması da İskandinav bıçaklarını üreten İsveç'te yılların firması Morakniv bıçağı. Bu da Companion modelinin zannedersem bir nokta dokuzluğu varsa eğer kalınlık olarak onun birebir aynısı. O yüzden kaliteli bir bıçak, kaliteli bir bushcraft bıçağıyla VIP-TEC firması sektöre girmiş arkadaşlar. Bunu da şu anda ekrana koyduğum fiyatlardan temin edebilirsiniz. Gerçekten fiyat performans bir bushcraft bıçağı arıyorsanız bence fiyat performans bir bushcraft bıçağıdır bu elimdeki. Şöyle devam ediyoruz. Bakın şurada böyle küçük bir anahtarlığa da takılabilecek bir multitool var. Küçük bir multitool. Şöyle burada bir pense çıkıyor ortaya. VIP-TEC yazan penseli bir küçük multitool. Yay sayesinde kendini ittiriyor. Şu kapanmıyor diye düşünmeyin. Şu kısmı yaydan dolayı kapanmıyor. Yayı çıkartırsanız şu kısmı tam olarak kapanıyor. Orada bir sorun yok yani. Şimdi bunun aletlerine geçelim. Bir tane tırtıklı bıçak dört santim küçüklüğünde. Bunlarda kilitlenme yok. Burada bir yıldız tornavida var. Bakın şöyle bir yıldız var. Bir tane yine şişe açacağı var. Ucu düz tornavida olan iki fonksiyonlu. Burada bir tane keskin bir bıçak var. Burada uzun bir düz tornavida var. Bakın şöyle. Burada bir törpü var. İki taraflı. Burada bir, bakın şöyle keskin olmayan konserve açacağı var. Ve burada yine daha küçük bir çubuk gibi e, kullanılabilecek yerlerde çok amaçlı bir alet var. Bu şekilde kapanıyor. Çok hoş. Bu videoyu izleyenlere, kanala abone olup e, bu videoya yorum yapanlara hediye etmek istiyorum. Canlı yayına çekilişle. E, yorum yaparsanız videoya gerçekten hem sevinirim hem de aslında fikirlerinizi öğrenmek istiyorum. O yüzden e, yorumlarınız benim için daha da faydalı. Şöyle düşünün, sizin yazdığınız yorumlar o kadar kıymetli ki. Yani bu kadar niş bir alanda bu kadar çok insanın bu kanalda toplanması e, gerçekten e, dikkat çekiyor ve sizin yorumlarınız gerçekten çok değerli. En tatlısını onu sona bıraktım. İçinde şöyle bir boncuk iple geliyor. Şu şekilde anahtarlığa takılan küçük bir bıçak. Bakın şöyle çok tatlı. Boyuna göre kalın bir bıçağa sahip. üç buçuk dört santimden küçük bir bıçağı var.
Çok tatlı duruyor gerçekten. Bayağı keskin bir bıçak var kendi boyutuna göre. Bu şekilde anahtarlıkta çok güzel, böyle sırıtmayan, durabilecek bir şey. Burada küçük bir boncuk var. Bakın şurada tık sesi geliyor. Bir kitleme mekanizması yok. Şu kısımda da şişe açacağı olarak düşünülmüş yine. Gayet güzel bir ürün VIP-TEC firmasından. Dediğim gibi yorumlarınız çok değerli. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu aletleri de bu şekilde biraz kısa e, geçmiş durumdayım. Çünkü gerçekten hepsi detaylı incelemeyi hak ediyorlar. Umarım detaylı uzun videolarında ilerleyen zamanlarda diğer multitool'larla karşılaştırma olarak da bunları çekmek istiyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.